Çocuğum yıllardır arayıp sormuyor, konuşmuyor, onu mirasımdan men edebilir miyim? Mirastan men olarak bilinen mirasçılıktan çıkarma, mirasçının aile bağlarının önemli ölçüde zedelenmesi halinde mirastan men edilerek mirastaki saklı payın ulaşmasını engelleyebilen istisnai bir düzenlemedir. Çocukların yani alt soyun miras paylarının yarısı saklı pay niteliğindedir. Yani çocukların miras paylarının yarısına miras bırakan kural olarak dokunamamaktadır. Bu durumun istisnası ise mirasçılıktan çıkarma kurumudur. Alt soy miras bırakana ya da miras bırakanın yakınlarından birine karşı ağır bir suç işlemişse veya miras bırakan yahut miras bırakanın aile üyelerine karşı aile hukukundan doğan yükümlülüklerini önemli derecede yerine getirmemişse mirasçılıktan çıkarılabilir. Her ne kadar televizyon ve sinemada mirastan men edildiğinde bütün haklardan yoksun kalınma gibi bir yanılsama olsa da kural saklı payın korunmasıdır.